Yardımına koşmaktır. Merhamet. Ondan sonra hafızın okuduğu diğer ayet-i kerime, bu da İnsan suresinde. Hasan ve Hüseyin efendilerimiz hastalandılar. Ali radıyallahu anh ve Fatıma Zehra annemiz 3 gün üst üste adak orucu tuttular rivayette. Birinci gün yoksul geldi. Tam iftar vakti yoksul geldi. Kapıya vurdu, lillah dedi. Allah için ver dedi. Onlar da bir arpa ekmeğinden ekmeği vardı. Onu verdiler. Suyla devam ettiler. Yine ferdası günü bir yetim geldi. O da kapıyı vurdu. Lillah dedi. Tam iftar vakti. Onu da sofrada o arpa ekmeğini de verdiler. Yine suyla devam ettiler. Üçüncü gün esir geldi. Köle geldi. O da kapıyı vurdu. Lillah dedi. Üçü de gidecekleri kapıyı biliyorlar. O da gel lillah dedi. Ve üçüncü gün onu da verdiler ve suyla devam ettiler. Ve Cenab-ı Hak bu Ali radıyallahu anh'ın ve Fatıma Zehra radıyallahu anh'ın haleti ruhiyelerini bildiriyor. Nasıl verdiler? Nasıl ucuz sadakat Allah'a verdiler bunları? Dediler ki ayet-i kerime, biz sizi Allah için, Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Yani bir minnet altında bırakmamak. Çünkü Allah'a veriyor çünkü. O bir vasıta arada. Ondan sonra devam ayet-i kerimede vermelerinin gerekçelerini bildiriyorlar. Abu sen kamtarira, zira biz o sert ve belalı günden korkarız. O kıyamet gününden Cenab-ı Hak kıyamet günü sert ve belalı gün buyuruyor. Bu müthiş infilak günü ve biz o sert ve belalı günün azabından korkarız. Bu yüzden bu infakları sebebiyle Allah onları o günün fenalığından korur, yüzlerine parlaklık, gönüllerine sevinç verir. Sabretmelerine karşılık onlara cenneti de ve cennetteki ipekleri de lütfeder buyuruyor. Demek ki bu dünya bir bedel ödeme. En son okuduğu ayet-i kerime Vel Fecri'nin son ayeti, Cenab-ı Hak burada ey itminana ermiş nefis buyuruyor. Sen Rabbinden razı, baştan kul Allah'tan razı olacak bu meşakkatlere. O da senden razı olarak dön Rabbine, has kullarıma katıl ve cennetime gir. Bunun da bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulünde üç hadise bildiriyor tefsirlerde. Hazreti Hamza Uhud'da Efendimizin önünde Efendimiz müdafaa ederken şehit oldu. Canını feda etti. En kıymetli candır. Osman radıyallahu anh malını feda etti. Rumi kuyusu vardı. Medine-i Münevvere susuzluk çekiliyordu. Gitti Rumi kuyusunu büyük bir servetini vererek satın aldı. Kendisi de bu Rumi kuyusundan su alırken sıraya girdi.
Üçüncüsü de 10 Kur'an hocası tuzağa düşürüldü. İkisi esir olarak götürüldü. Hubeyb Kabe'nin önüne götürüldü. Ve çocuklarına eline mızrak verdi, müşrik çocuklarına. Bu dedi Bedir'de sizin babalarınızla harbetti. Elinde mızraklar ne yaparsanız yapın dediler. Onlar da Hubeyb'i mızrakları batırmaya başladılar. Bir taraftan batırıyorlar, öbür taraftan çıkıyordu mızrak. Ve Hubeyb bunun derdinde değildi. Elini kaldı, Ya Rabbi dedi. Benim de selamımı Resulullah'a iletecek hiç kimse yok dedi. Ya Rabbi dedi, ne olursun benim selamımı Resulullah'a ilet dedi. O sırada Medine minberinde Efendimiz Eshab-ı Kiram'la otururken ve aleyhisselam dedi. Sahabi şaşırdı. Ya Resulallah, bir muhatap yok, kimin selamını aldınız? Efendimiz buyurdu ki Hubeyb şimdi şehit ediliyor. O selam gönderdi, onun selamını aldı. Candan fedakarlık, maldan fedakarlık. İşte vakfın temelini teşkil eden, istikametini bildiren bize ölçüler ve bu şeyde bir cenneti satın alma. Cenab-ı Hak elhamdülillah bir bereket verdi. 400 sene evvelki kurulan Hüdayi Vakfı'na bir bereket verdi. 20 sene evvel tekrar kuruldu. Ve bu bereket nereden geldi? Bir meçhul yani. Aziz İmam Hüdayi Hazretleri'nin ruhaniyeti. Büyüklerimizin gayreti o günkü vakfiyesi. Hatta hiç unutmam rahmetli pederim. Orta Asya'dan geleceğim zaman geç vakte kadar beklerdi. Gece gelirdi uçak. Hemen gelir gelmez ne havadis derdi. Bu Orta Asya'daki mümin kardeşlerin durumunu sorardı. İslam, özü itibariyle inançta tevhid, amelde ise ibadet, edep, istikamet ve merhamettir. Merhamet imanın ilk meyvasıdır. En mühim meyvasıdır merhamet imanın. İmanın da göstergesi, merhametin de göstergesi Allah'ın mahlukatına şefkat ve hizmet etmektir. Efendimiz'e buyur, hizmet eden kavmin efendisidir. İşte Efendimiz bu Kuba Mescidi yapılırken, Mescid-i Nebevi yapılırken kendisi taş taşımıştır. Hatta bir sahabi gelip demiş, ya Resulallah bizim gücümüz yeter. Geceleri kadınlar taşıyordu, gündüz erkekler taşıyordu. Ya Resulallah bizim gücümüzle biz taşırız deyince yok dedi. Siz taşıyın taşıdığınızı dedi. Beni kendi halime bırakın buyurdu. Hüdayi Hazretlerinin talebesi Sultanahmet Camisi'nin banisi 1. Ahmet Han da Sultanahmet'in temeli sırasında o gün bir kazmayla akşama kadar çalıştı. Hatta gece rüyasında kızı görüyor. Baba diyor, nereden bu mükafatı aldım diyor.
Kızım zaman zaman gidip diyor taş taşırdım diyor. Sultanahmet için camiyi yaptırmaktan oraya taş taşımak çok daha mühimdir. O gün daha Osmanlı ordusu mağlup olmamıştı. Hudutlar 24 milyon kilometre kareydi. Velhasıl hizmet, Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim esmasının tecellisinin mazharı olabilmek. Yine merhamet ve cömertliğin diğer bir tarifini yapmak istersek, Allah'ın sana ikram ettiğini sende olmayana ikram etmendir. İşte bu merhametin en olgun tezahürlerinin başına infak gelir. İnfak, Allah için verebilmek. Kur'an-ı Kerim'de tahmin ederim zekat 30 yerde geçiyor tahmin ediyorum. İnfak ise 200 küsur yerde geçiyor. Hatta ayet-i kerimede Peygamber'e sana sorarlar diyor Cenab-ı Hak. Ne vereceğini, ne miktar vereceğini. Kulül af, yani fazlasını ver buyuruyor Cenab-ı Hak. Kime veriyor fazlasını? Allah'a veriyoruz. Kalbimizi koruyarak. Vakıf, Yaradan'dan ötürü yaratılanlara merhamet, şefkat ve sevginin müesseseleşmiş şekli. Yine diğer bir ayet-i Hucurat'ta gerçek müminler ancak Allah ve Resulüne iman eden, sonradan şüpheye düşmeyerek mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad eden kimselerdir. İşte imanlar sadık olanlar bunlardır.